Canlarım, güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Esenlikler, güzellikler, iyilikler gelsin size diyorum. Kahve falı pir kalbime gir, güzellikleri bil diyorum ve falıma başlıyorum. Evet akrepler, sizdeyiz. Pozitif enerjilerinizi bekliyorum. Ve bakalım sizi neler bekliyor Temmuz ayında. İnançlarını ve kararlarını savun, kendini savun, gireceğin savaşları akıllıca seç diyor. Gerçekten de akıllıca hareket etmen bir aya giriyorsun. Akıllıca hareket etmen gerekiyormuş. Bakalım bu ne diyormuş. Pes etme, yarattığını koru, cesur ol ve kendine inan. Her şey kendiliğinden gelecek diyor. Bakalım kahve falında dışarıya bir yolun ve sevinç gözyaşları var. Şehir dışına bir çıkış, yurt dışına bir gidiş olabilir bazı akreplerde. Yolla ilgili ve yoldan haberle ilgili dilekleri var. Çok güzel haberleriniz var. Sevinç gözyaşlarınız var sizin de ve iki ayrı dileğiniz var. İkisi de aynı anda olacak. Gerçekten de bir başarı öyküsü sizi bekliyor. Bir bolluk bereketle giriyorsunuz Temmuz ayının başına ve Temmuz ayının başında da hamile kalacak ve çocuğu olacak, çocuk isteyen akreplerimiz hamile kalabilirsiniz, muradınıza erebilirsiniz diyorum. O haberle ilgili çok güzel bir haber var, kuşunuz var. O haberi alıyorsunuz ve ikiniz birlikte eşinizle kutluyorsunuz ve bolluk bereketle geliyor gelen kişi. Çok da güzel görünüyor ve kız bebeklere sahip olabilirsiniz diyorum. Burada da karşılıklı konuşan, kavgalı olan, husumetli olanlarımız var. Onlara da barış gözüküyor. Dilekleri kabul oluyor. Bekledikleri haberler, bekledikleri SMS'ler geliyor diye görüyorum. Çok güçlüsünüz. Bir ağacın tepesinde görünüyorsunuz. Muradınız oluyor. Y harfli olanlar özellikle ne istiyorsanız onu elde edeceksiniz diyorum. Ve burada bir kutunuz var, bir hediyeleriniz var. Hediyeleşme görüyorum sizde. Böyle görünüyor ve kalabalık bir ortam görünüyor. <clears throat> Nikah tazeleyebilirsiniz. Nikah karar verebilirsiniz. Düğünler gözüküyor. İki ayrı düğün. Belki aynı yerde iki aynı nikah olabilir. Böyle gözüküyor. Peş peşine yapılacak ve güzel haberler var. Yollar açık. Yolların başında hep görüşmeleriniz var. İş için bekliyorsanız işiniz çok güzel olacak. Burada kuş var. Temmuz'un ortasında görünüyor ve güzel haberler, ticarette başarı görünüyor ve Bazılarınıza da yol gözüküyor. Muradınız var. Yolla ilgili çok güzel muradınız oluyor. Tatile gitmek istiyorsanız tatile gidiyorsunuz. Yeni baştan yeniden yenilenip hayata kaldığınız yerden devam ediyorsunuz. Burada kendini düşünen kızlarımız var, bayanlarımız var. Kendilerini düşünüyorlar. Belki de vicdan muhasebesi yapıyorlar. Sevdiklerine yeteri kadar sevdiğini söylememişler. Buna üzülüyorlar. Sizin de muradınız ve beklediğiniz SMS'ler gelecek ve kalpleri boş olanların da kalpleri doluyor gibi görüyorum ve yüzük görüyorum. Evlilik teklifleri yapılacak ve beklediğiniz SMS, o haber geliyor ve evlilik teklifi yapılıyor. Çok güzel parlak günler gözüküyor. Burada bir ok işareti var yukarı doğru. Tertemiz bir niyet dilemişsiniz. Bir dilek dilemişsiniz. Bir isteğiniz olmuş. Çok temiz bir istek gerçekten de ve çok çabuk olduğunu görebilirsiniz. Temmuz ayının 10'u olur, başı olur, 1'i olur, 10'u olur, 11'i olur, böyle bir birli günlerde çok müjdeli haberler alabilirsiniz. Özellikle A harfinin geçtiği kişiler. Çok dikkat edin, sürprizlere açık olabilirsiniz. Ve güzel haberler alıyorsunuz. Dargın olduğunuzda da barışıyorsunuz diye görüyorum. Mutlu bir aile hayatı, mutlu beraberlik ve parlak bir gelecek ve güzel bir maddi para girişi var sizde de. Bakalım tabağınız ne diyor? Kısmetiniz de kenara taşmış ve dışarıya yollarınız var. Evet canım benim. Burada bir profesörün yüzü çıkmış. Gerçekten de büst gibi. Siz çok değerli, toplum önünde tanınan güzel bir işe imza atacaksınız. Çok temiz kalbiniz var gerçekten de ve güçlenip ayağa kalkıyorsunuz. Bütün düşmanlarınıza galip geleceksiniz ve onurlu, şerefli, kültürlü bir insandan, yüksek mevkide bir insandan yardım alacaksınız. Çok güzel günler sizi bekliyor. Balığınız var, bolluk bereketiniz var diye görüyorum gerçekten de ve çok güzel haberiniz var. Temiz balıklarınız var diye görüyorum ve burada iki yüz yan yana gözüküyor. A harfi var. Böyle biriyle bir iş ortaklığı düşünebilirsiniz. Maddi bir birliktelik yaşayabilirsiniz. Bir karara varabilirsiniz. Dua alıyorsunuz. Dualarınız kabul oluyor. Tepede yükselişte görünüyorsunuz gerçekten de ve çok güzel maddi makama, manevi olarak da güzel şeyler yaşayacaksınız. Öyle görüyorum sizi ve burada da Gerçekten de beklediğiniz SMS geliyor. Koca bir balınız, koca bir kısmetiniz var. Siz de sevinç gözyaşlarıyla giriyorsunuz bu aya. Böyle görüyorum. Çok güzel günler sizi bekliyor. Bakalım kartlarınızın geri kalanını diyor. Baştakini okumuştuk. Burada en kötüsünü bekleme, kendi kendini dolduruşa getirenleriniz var. Uykusuz gecelere sahip oluyorsunuz. Ateş dörtlüsü, mutluluk, huzur, bolluk, mutlu bir aile hayatı, bir projenin başarıyla tamamlanması var. İş hayatında parlama var. Yaratıcılığın gücü, üst kalitede bir işin onaylanması, bir takım oyuncusu olmanız gerekiyor. Ve su beşlisi, işler umduğun gibi sonuçlanmayanlar var. Bir durumdaki olumlu yönleri görmeyip geçmişte yapılan hataları unutmuyorsunuz. Bu sizin hayatınızı düzensiz yapıyor. Lütfen affedicilik ve şefkatle hareket edin. Affedici olun ve hayatınızı kurtarın diyorum. Çünkü çok güzel kısmetleriniz, çok güzel şanslarınız var. Yurt dışına çıkacaklar, ev sahibi olacaklar ve anne baba olacaklar var. Çoktandır bekliyorsunuz, bebeğiniz olmuyor. O da olacak görünüyor Temmuz ayında. Beklediğiniz haberleri alıyorsunuz ve çok seviniyorsunuz. Gerçekten de ve mutlu günler sizi bekliyor. Siz bile şaşıracaksınız. Ummadık anda böyle bir habere ve bir kutlama yapacaksınız. Gelen bolluk bereketiyle gelecek. Hepinize kucak dolusu mutluluklar diliyorum. Şansınız, mutluluğunuz ve sevginiz bol olsun. Aydın, güneş kadar aydınlık, ay kadar parlak günler, mesut gelecekler, mesut yarınlar, sevgi dolu günler, aşk dolu birliktelikler diliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Varlığınız bile bana yeter diyorum ve sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın. İyi akşamlar efendim.